Kötülük yapmayıp da iyilik yaptım. İyilik yapıp da sırttan vuruldum. İyilik yapmaya değmez kullarından. Nasıl da yandım Allah'ım bilsen. Doğru mu tövbekarı affettin? Günahsız kulundan biri yaptın. Kötülük yapanımdan canım yandı. Affetmene Tanrım olmam ki razı. Kötülük yapanından canı yananlar, huzurunda söyle değil mi mağdur? Nicesi olmuş davacı kötüden, doğru olur mu Allah'ım affetsen? Kötülük yapanımdan canım yandı, affetmene Tanrım olmam ki razı. Kötülük yapmayıp da iyilik yaptım.